İdam günü. Amerika'da bir idam mahkumu idam günü gelip çatınca elektrikli sandalyeye oturacağı anın endişesiyle yaşamaya başlamış. Fakat işler rutinin dışında gelişmiş. Hapishane müdürü mahkumun yanına gelmiş. O gün onu idam edeceklerini ama eğer hapishanenin istediği şartı yerine getirmesi halinde ailesi için iyi bir para kazandırabileceğini söylemiş. Mahkum biraz düşünmüş ve şartın ne olduğunu sormuş. Müdür, elektrikli sandalyede değil, zehirli bir serum ile damardan enjeksiyon yöntemiyle idam etmek istediklerini söylemiş. Mahkum nasıl olsa öleceğiz demiş ve kabul etmiş. Derhal sedyeye yatırmışlar. Serumda yeşil, mavi ve kırmızı renkte üç farklı sıvı varmış. Doktor mahkuma olacakları anlatmaya başlamış. Önce yeşil sıvı damarına enjekte edilecek. Ellerin ve ayakların uyuşacak. Sonra mavi sıvı enjekte edilecek. Yüzün, kolların ve bacakların uyuşacak. Son olarak kırmızı sıvı enjekte edilecek. Şuurun kaybolacak, solunum ve kalbin duracak. Mahkum bunları dikkatli bir şekilde dinlemiş. Sonra işlem başlamış ve doktorun söylediği semptomlar görülmeye başlamış. Önce eller, ayaklar, sonra kollar ve bacaklar, sonra da şuur kaybı, solunum ve kalp durması. Doktor ve hapishane müdürü göz göze gelmiş. Birbirlerine onay mahiyetinde kafa sallamışlar. Mahkum infaz edilmiştir. Bu infaz aslında bir deneydir arkadaşlar. Nasıl bir deney biliyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi bir yılında Kurt Abelade isimli mahkum bir psikolojik deneyin olumlu sonuçlanan deneyine kobay olmuştur. Ailesine ödenen para bağış değil, aslında yasa gereği ödenmesi gereken bir tazminattır. Ve son olarak serumdaki sıvılar zehir değil, sudur.
Amerika'da bir